Kuşandık genç öfkemiz, taşların kucaklarımızda. Bizlere öğrettiğin kavga, kavgamız büyüyor omuzlarımızda, büyüyor. Bizlere öğrettiğin kavga, kavgamız büyüyor omuzlarımızda.
Neden açlık grevi yapıyoruz? Çünkü A K P'nin zulmüne, baskısına, zorbalığına, haydutluğuna, halk düşmanlığına artık bir dur demek istiyoruz. Açlık grevi yapıyoruz çünkü onun zorbalığı, baskıları karşısında güçsüz değiliz, çaresiz değiliz. Açlık grevi bugün ona yönelttiğimiz bir silahımız. Açlık grevi yapıyoruz çünkü A K P kendisinden olmayan sanata, kendisinden olmayan sanatçılara, muhalif bütün sanatçılara, kendisine muhalif olan halkın her kesimine olduğu gibi düşman. Ve benden değilsen seni yok ederim diyor. İşte biz de diyoruz ki hayır, bunu yapamazsın. Biz halkız, halktan aldığımız güçle sanat yapıyoruz. Biz halkın sanatçılarıyız ve halkımızla beraber senin bu zorbalığına direnebiliriz. Grup Yorum olarak biz de A K P'nin bu zorbalığından defalarca kez nasibimizi aldık. Gözaltına alındık. İşkencelerden geçirildik. Kültür merkezimiz basılıp talan edildi. Tutuklandık. Ve bunun bir başka biçimiyle karşı karşıyayız bugün. Grubumuzun yarısı hakkında yurt dışına çıkış yasakları verilmiş durumda. Hiçbir gerekçesi olmayan, hiçbir yasal dayanağı olmayan sebeplerle yurt dışına çıkamıyoruz. İstiyorlar ki onların bu zorbalığını dünya halklarına götüremeyelim. Dünya halklarıyla dayanışamayalım. Burada baskı yapsınlar, ülke içinde tutsunlar. Ama buna da izin vermiyoruz. Bu yurt dışı yasakları kalkacak.
Omuzun tutun beni, halaya katın beni. Omuzun tutun beni, halaya katın beni. Düşersem bu kavgadan aslanlatın beni. Düşersem bu kavgadan aslanlatın
Hasretin o büyük güne savaşarak varacağız. Silahını söyleyecek son sözü, haklıyız kazanacağız. Haklıyız, silahını söyleyecek son sözü, haklıyız kazanacağız.